Kaşımın şekilsizliğini gördünüz mü? Seyrek olduğu için çok fazla almayı sevmiyorum muntazam şekilde. Zaten şu şekilde dursun yeter. Bazen şurada çıkanları falan alıyorum sadece. O yüzden üstüne çok fazla ürün kullanmayı sevmiyorum. Hem alerjik oldukları için hem de çok fazla birleşiyorlar. Şöyle duruyorlar ya geri düşüyorlar. Şu taradığımdaki gibi dursun bana yeter. Bu arada çok fazla böyle doldurma, renklendirme işlemi de yapmayı sevmiyorum işin açıkçası. O yüzden kaş sabitleyicilerde genellikle hep elim şeffaf renkli olanlara gidiyor. Ama favorim şu. Bunu altı yedi ay önce aldım ve o kadar ömürlük ki. Kaş sabunu da daha önce denediğimde üstünde böyle beyaz beyaz şeyler kaldı ama bunda kalmıyor. Çok az fırçaya batırıyorum. Önce iyice bir yukarı doğru tarıyorum. Yukarı taradıktan sonra kenarlarından yavaşça şöyle indiriyorum. Ve elimle şöyle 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 bastırıyorum ki öyle sabit kalsın. Yani tene yapışsın. <laughs> Ve şu benim için okey. Çok az batırsam da bunların üzerinde ürün kaldığı için her seferinde bunu yıkamakla uğraşmamak için şöyle ellilik aldım kendime. Yani tabii bunu hemen <laughs> kullanınca atmıyorum. Üstü kullanılmayacak hale gelene kadar bunu kullanıyorum. Ama şöyle ellilik aldım. Duygu Özaslan'ın fikri. Çok iyi fikir. Ben Trendyol'dan almıştım. Bunları da ellilik alınca çekmeceden, masanın üstünden, her yerden bir anda çıkabiliyor. Bakın. Bunlar gün boyu asla kımıldamayacaklar. Sizin yöntemler neler? Mutlaka yorumlara yazın. Takip etmeyi unutmayın. Ben gidiyorum. Hoşçakalın.